Merhaba arkadaşlar, bilgisayarlı tasarım uygulamaları dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde bir yüzük yapacağız arkadaşlar. Şimdi yeni bir tasarım başlattık. Tasarım başlattıktan sonra şurada ismini değiştirmemiz için her seferinde, çünkü farklı bir isim geliyor. Adı değiştir düğmesini basıyorum ve yüzük yapımı diyorum. Yüzük için bir tane silindir ekliyorum. Bu silindiri döndüreceğim. Yani şöyle tutuyorum ve bu silindiri doksan derece, pardon şuradan döndürmemiz gerekecek. Şöyle yapacağım ve bu silindiri doksan derece döndüreceğim. Döndürdüm. Şimdi ben bu silindirin boyutlarına bir bakalım. Yüzük için yüzük nedir? İçi boş bir, e, bunun içini boşaltmam gerekecek değil mi arkadaşlar? Bunun içini nasıl boşaltacağım? Ben C T R L D deyip bir tane daha aynı yere yüzüğü, e, silindiri yapıştırabiliyorum. Yani buradan iki tane oluyor arkadaşlar. Aynı yerde iki tane silindir oldu. İkinci silindir seçiliyken şu anda C T R L D dedikten sonra ikinci silindir seçili hale geliyor. Ve bunun rengini ben başka bir renk yapıyorum. Ve boyutunu da değiştiriyorum. Yani şurasını on yedi yapıyorum. Şurasını da on yedi yapıyorum. on yedi yapıyorum. Şimdi artık ikinci kırmızı seçiliyken, şuradaki kırmızı seçiliyken Shift tuşuyla beraber diğerini de seçiyorum. Şu anda ikisi seçili. Pardon. Şöyle seçtim. Shift tuşuyla beraber ikisini de seçtim. Şurada iki yazması gerekecek. İki şeklin seçilmesi için. Ve ben bunu hizalayacağım. İki şekli seçtikten sonra şurada hizala butonumuz var. Hizalıyorum. Nereden bakın şöyle ortalanması lazım. bir ve şuradan da şu şekilde de ortalanması lazım. iki. Şöyle ortaladım. Ortaladıktan sonra bakın boş bir yere tıklıyorum ve tekrar ortadaki kırmızıya tıklayıp bunu delik haline getiriyorum. Delik haline getirdim. Tabi bitmedi. Delik haline getirip son işlemi yapmak için ikisini seçiyorum ve şuradan gruplandır düğmesine basıyorum. Evet, yüzüğümüz oldu. Fakat kalın bir yüzüğümüz oldu. Onun için buradaki Ölçeklendirmeyi de yapmamız lazım. Şuraya geliyorum, şu boyutu isterseniz şuradan da yapabilirsiniz. Bakın. Kendi isteğinize göre inceltebilirsiniz. İsterseniz de şöyle C T R L Z yaparım. Şuradan tutup şurayı bir birim, iki birim yaptığınızda sizin yüzüğünüz oluşmuş olur arkadaşlar. Evet, yüzük yakım, yapımı bu kadardı. İsterseniz de bir de çikolata yapalım şimdi. Geliyorum, Tinkercad panosunu tıklıyorum. Pardon. Ana sayfaya döndüm. Burada yeni bir tasarım oluşturuyorum. Ve ilk olarak ismini çikolata yapımı diye değiştiriyorum. Benim çikolata yapımım için arkadaşlar şöyle çalışma düzlemimi şu şekilde ayarlıyorum. Kendime göre ayarlıyorum. Sonra bir tane silindir alıyorum. Silindirin boyutlarını yüz birime, şurayı da bakın şuradan tutarsam eğer, şuraya basıp da burayı yüz birim yaparsam oradan itibaren yüz birim olacak. Yani oradan itibaren uzamaya başlayacak. Şu taraf sabit kalacak. Bunu kendime göre yerleştiriyorum tekrar. Ve yüksekliğini de bakın şuradaki yüksekliğini de yirmi birim değil de on birim yapıyorum. Şu anda çikolatamın kalıbı oluşmuş oldu. Şimdi çikolataya şekil vermem için ben bir tane çatı ekleyeceğim. Şöyle çatımı ekliyorum. Bakın bunun hizalandırması önemli. Ben şu çikolata zeminini alıyorum ve tam köşeye olacak şekilde e, klavyeden ok işaretlerine bir kere basarsanız bakın bir birim ileri gider. Şöyle yakınlaştıralım. Şöyle getirelim. Bakın şurada e, şu, şuradan bakın arkadaşlar. Şuradan sola doğru yaptığımda bir birim bu tarafa gidiyor. Sağa doğru yaptığımda bir birim bu tarafa gidiyor. Şura şu e, çizgiye ben hizalamak istiyorum. Sonra getiriyorum bunu. Bunu şuradaki ortadaki çizgi bu çikolata zemininin köşesine gelecek şekilde, hatta biraz daha ilerletelim. O şekilde yapalım. Şöyle çikolata zeminin köşesine gelecek şekilde bunu yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle yerleştirdim. Şimdi benim bu çatımı alıyorum.
Bu çikolata zemininin boyutu ne kadardı? yüz birim yapmıştık, değil mi? Şurayı yüz birim yapmıştık. yüz birim yaptığımız için ben bu çatının boyunu da çikolatanın uzunluğuyla aynı şekilde yüz birim yapıyorum arkadaşlar. yüz birim yaptım. yüz birim yaptıktan sonra çikolatayı tıklıyorum. Ya pardon, çatıyı tıklıyorum ve C T R L D'ye basıyorum. Bir tane daha oluşturuyorum. Bir tane daha oluşturduktan sonra bunu yanına getiriyorum. Bakın ok işaretiyle tekrar. Yanına getirdim. Bir tane daha getirelim. Yanına getirildikten sonra bakın bir daha C T R L D'ye basarsam en son yaptığım işlemi bir kere daha kopyalar. Bir kere daha yaparsam bir kere daha yapar. Ta ki sonuna kadar C T R L D yaptığımda siz hiçbir şekilde başka şeyle uğraşmazken bu hemen yanına ekler. Bu böyle bir e, güzel bir yanı var Tinkercad uygulamasının. Şimdi ben bu çatıları alacağım ve ne yapacağım? Gruplandıracağım. Bakın bir şekil, iki tane şekil yan yanayken çikolata zeminini seçmeden ben bunu seçmem lazım. Tabii ki şu şekilde yapabilirsiniz. Ama bakın altı şekil oldu. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ama siz tutup da biraz yukarıdan yaparsanız çikolata zeminini de yani yedi şekli birden seçmiş olacaksınız. Onun için birçok şekil karışıkken o şekiller arasından bir zemini almayıp da diğerlerini almak istiyorsanız Shift tuşuna basılı tutup diğer şekilleri seçebilirsiniz. Şu şekilde seçtiğimde hiçbir karmaşıklığa mahal vermeden altı şekli seçmiş oldum. Altı şekli seçtikten sonra bunu gruplandıracağım. Gruplandır düğmesine basıyorum. Gruplandırıyorum ve bunu ben şuradan on birim yukarı kaldıracağım. Şuraya geliyorum ve buraya on, pardon, beş birim yukarı kaldırdım. beş birim yukarı kaldırdım. Evet, bunu ben tekrar seçiyorum. Bakın yeşil şek-, yeşil şekli seçtim gruplu haldeyken. Yeşil şekli seçip C T R L D deyip bir tane daha e, yeşil çatıdan oluşturdum. Ve bu seçiliyken arkadaşlar şuradan doksan derece döndürdüm. Evet, şu anda alttaki kırmızı zeminim gözükmüyor. Şuradan gözüküyor tabi. Ve benim yeşil şeklim gözüküyor. Bunu gruplandıracağım iki şekli. Bakın şuradan seçerseniz iki şekil seçilir. Ve bunu gruplandırdım. Gruplandırdıktan sonra çikolatanın zeminine uyumlu hale getirmem lazım. Onun için geliyorum arkadaşlar. Bunu şöyle yine ortasına gelecek şekilde ortasına gelecek şekilde bunu gruplandırıyorum.
Tamam. Şimdi ise yapmam gereken şey bu iki şekli, yani şu üstteki şekli seçip yeşil şekli seçip ters çevirmek. Geliyorum buraya seçiliyken şuraya basıyorum. Nasıl ters çevireceğiz? yüz seksen dereceye basarsanız şekil ters çevrilir diyeceğim ama ben yanlış yaptık. Pardon arkadaşlar, şuradan döndürmem lazım. Yani ben bu şekli ters çevireceğim. Geliyorum şuraya. Tabi uzaklaşayım biraz. Şuraya seçtikten, şu yeşil şekli seçtikten sonra buraya basıyorum ve buraya yüz seksen derece ters döndürdüm. Döndürdüm. Şimdi son işlemim kaldı. Bu iki şekli seçiyorum. Yani alttaki kırmızı zeminle üstteki yeşil kalıbı, çatıyı seçiyorum. Buradan, pardon, üstteki yeşili seçiyorum. Bunu delik haline getiriyorum ve iki şekli seçip bunu gruplandırıyorum arkadaşlar. Evet, şimdi çikolatam oluştu. Tek yapmam gereken bunun rengini değiştirmek. Geliyorum, şöyle yaptığınız zaman güzel bir çikolata oluşuyor arkadaşlar. Tabii isterseniz bitter yapmak istiyorsanız şunu siyah yapınca bitter çikolatanız meydana geliyor. Ya da sütlü çikolata yaparsanız bu şekilde çikolatanız oluşuyor arkadaşlar. Evet, bir sonraki bilgisayarlı tasarım uygulaması dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.